Üç aylarda yapılacak ibadetler Müslümanlar için çok özel yere sahip olan Recep ayının ilk gününde araştırılan konular arasında bulunuyor. İbadetlerini eksiksiz yapmak isteyen kişiler için bugün başlayan Recep ayında hangi ibadetlerin yapılacağını araştırıyor. Haberin detaylarına geçmeden önce güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. 3 aylar girdiği zaman Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Ey Allah'ım, Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl, bizi Ramazan'a kavuştur. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadisi şeriflerinde ise Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım, Ramazan da ümmetimin ayıdır buyurarak bu ayların manevi feyzine işaret buyurmuşlardır. 3 aylara girdiği vakit okunması gereken dua, Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin okumuş olduğu duadır. Bu ayda mümkün olduğu kadar hatmi enbiya yapmalı ve oruç tutulmalıdır. 13, 14 ve 15. günlerinde oruç tutanlar bu sünnet-i şerifeyi yerine getirdiklerinden hastalıklarından şifa bulur. 3 aylarda her gün başında ve sonunda 7'şer Fatiha-i Şerife okumak suretiyle 100 İhlas-ı Şerif okumak çok sevaptır. Düşüncelerinizi yoruma bekliyoruz.